Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlere P D F şifrelerinin kaldırma işleminin, sıfırlama işleminin nasıl yapılacağını hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bu işlem için arkadaşlar herhangi bir program kurmanıza gerek yok. Direkt olarak online bir platform üzerinden P D F'lerimizdeki şifreleri hızlı bir şekilde kırma işlemini gerçekleştirmiş olacağız bu videonun sonunda. Öncelikle arkadaşlar P D F dokümanımızın, şifreli P D F dokümanımızın olduğu klasöre geliyoruz. Ve burada bakın şuradaki dokümanımız şifreli. Çift tıklıyorum. Şifreli dokümanımızı açtığımızda belgeyi açabilmemiz için bizden şifresini istiyor. Fakat bununla alakalı herhangi bir bilgimiz olmadığından dolayı ya da daha öncesinde girmiş olduğumuz şifreyi unuttuğumuzdan dolayı belgemizi açma şansına sahip değiliz. Evet, bu işlem için arkadaşlar öncelikle internet sayfamızı açıyoruz ve Google arama motoruna girip I love P D F şeklinde yazdığımızda direkt olarak Enter'a bastığımızda zaten ilgili sayfa karşımıza geliyor. I love P D F sayfasını tıkladığımızda arkadaşlar bu sayfa içerisinde P D F ile alakalı aslında oldukça kolay ve hızlı yapabileceğimiz işlemler var. Bunları da ileriki videolarda sizlerle paylaşmış olacağım. Bakın burada e, şu anda yapmak istediğim işlem neydi? Unlock P D F, yani P D F'teki şifreyi kırma işlemi. Unlock P D F'e tıklıyorum. Sonrasında P D F dokümanımızı seçmemizi istiyor. Select P D F Files. Gelen ekranda arkadaşlar şifreli dokümanımızı ne yapacağız? Hemen buluyoruz. Aç dediğimizde direkt olarak bakın o dokümanı içerisine aldı. Unlock P D F dediğimde de artık bu dönüştürme işlemi, yani şifreyi kırma işlemi başlamış oldu. Yaklaşık dosyanızın büyüklüğüne bağlı olarak değişebilir. otuz saniye içerisinde arkadaşlar P D F dokümanınızın şifresi kırılmış bir şekilde karşımıza gelmiş olacak. Bakın şu anda bu dosyayı yüklüyor. Yükledikten sonra unlock yapıyor, yani şifreyi kırıyor ve ondan sonrasında da download, yani indirmek için P D F dokümanımız hazır hale gelmiş oldu. Burada küçük bir uyarı. Bu sayfa arkadaşlar online bir ortamda gerçekleştiğinden dolayı burada yapacağımız işlemleri, yani göndereceğiniz dokümanları kesinlikle, e, size özel olan şeyler varsa bu online platforma yüklemenizi sizlere tavsiye etmem. Genel geçer dokümanlarınız varsa onları burada kullanabilirsiniz. Buraya yükleyip buradan şifreyi kırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu, bu da çünkü en nihayetinde online bir ortama gönderiliyor, e, ve başkalarının eline size ait olmuş olan özel bilgileriniz geçmesin diye bu uyarıyı da şimdiden sizlere yapmış olalım. Bakın, evet, dokümanımızı şimdi arkadaşlar indiriyoruz. Download işlemi yaparak.
Bakın o dokümanımız indirildi ve üzerine gelip tıkladığımda bakın P D F dokümanımız üzerindeki şifre kırılmış oldu ve direkt olarak bu formatta içindeki P D F dokümanın içindeki bilgilerle beraber P D F dosyamız açılmış oldu. Bu şekilde bakın şifreli dokümanlarınızı çok hızlı bir şekilde açma şansına sahipsiniz. Yine aynı sayfada bunun tam tersi işlemi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani kendinize ait olan dokümanlarınızı, P D F dokümanlarınızı korumak için şifre koyma şansına da sahipsiniz. Bakın onda da ne yapıyoruz? Protect P D F tıkladığımızda yine P D F dokümanını seç. Bu sefer farklı bir dokümanı seçiyorum. Şifrelenmemiş. Bakın burada diyor ki, e, bunlarla alakalı bir şifre hemen set edelim. Ve yine şifremizi burada koyuyoruz. Protect P D F, yani o şifreyi buna yapıştır diyoruz. Sonrasında yapacağımız download protected P D F diyoruz. Ondan sonrasında bakın arkadaşlar açma işlemi yaptım. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Şifre gerekiyor diyor. Şifremi girdim. Gönder dediğimde P D F dokümanımız artık açılır hale gelmiş oldu. Bu videoda sizlere P D F şifrelerini kaldırma ve sıfırlama işleminin nasıl yapıldığını ve aynı zamanda, e, bir P D F'e online hızlı bir şekilde şifrenin nasıl konulabileceği ile ilgili bilgileri aktarmış olduk. Videolarımızın devamı, çalışmalarımızın devamı için arkadaşlar abone olup çalışmalarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum.